Buldu bunlar. Aa, buradalarmış.
Çok korkunç. Evet.
Ama bu şey galiba. Anıt gibi bir şey, çok güzel.
Anne hatırladım bu. Çöpçü çöpçü.
<laughs>
Çöpçü çöpçü.
İstediğiniz yere gidin. Biraz hava sıcak ama. Bak biri bu yana, biri bu yana gitti. Deniz. Bak şunları tanıyor musun? Bak Çanakkale. Gel buraya. Askerler bunlar annem, asker. Bunlar asker.
Aferin çok koçum. Sana da aferin koçum. Sana da. Atatürk'ümüz.
Gel.
Aferin koçum.
Yavaş.
Ben onlardan korkuyorum.
Dilanur hadi gel.
Çok yasak. Şuraya bak.
Hadi gelin şu tarafa doğru gidelim. Hava sıcak, gel. Deniz.
Anne şoka gidelim. Anne, anne, bilmeye gidelim.
Tamam hadi. Evet. Bilmeye gidelim. Gel.
Şuradaki şok.
Aa, ne güzel çiçekler bunlar. Aa, koparma, dalında güzel çiçek ya.
Evet.
Ha? Teşekkür ederim. Bana da çiçek verdi.
Koparma. Bak sahibi geliyor kızacak kan.
Hadi gel.
Sahibi mi? Gelmez buraya gelmez. Çöpçü gelir. Ondan korkma.
Gel bu tarafa doğru gelin. Deniz. Evet, bayağı bir coştular bugün de Deniz'le Dila. Deniz neredeymiş? Aa, buradaymış. Gel Deniz. Deniz nerede? Deniz nereden çıkacak? Aa, buradaymış. Yine saklandı bunlar. Sesleri geliyor ama kendileri yok. Neredelermiş? Yakaladım sizi.
Gelemezsin.
Yakaladım sizi. <laughs> Buldum buldum. Deniz buldum seni, gel. Deniz. Kayboldular yine. Hadi.
Birazcık oyun oynayayım ya. Hayır.
Bak bu dolap ne biliyor musunuz? Fazla eşyalarınızı, oyuncaklarınızı başkalarıyla paylaşmak için buraya koyuyoruz.
Anne, anne buraya koyuyoruz sonra böyle çekiyoruz.
Evet. Evet.
Baş, daha güzel şeyler de yapıyorlar.
Evet.
Bilmiyorum. Arkadaşlar ben birazdan kulağımı deldireceğim. <laughs>
Bakayım. Delik yok. Kendin istiyorsun bak. Son, son kararını ver artık.
Son karar.
Deldireceğim mi kulağını?
Deldir. Zaten anne benim huyum çok güzeldir. Anne mesela birisi benim canımı acıtsa ben gülerim ki. <laughs>
Göreceğiz bakalım. Gülecek misin, ağlayacak mısın?
Gıdı gıdı.
Değil mi Deniz?
Evet.
Deniz büyüyünce kulağını deldirecek. Yola çıkma.
Buradan gidelim.
Gel. Hayır, oradan gidemeyiz.
Emine. Anne.